Asgari ücret komisyonu bugün ikinci kez toplandı. Ee, sizce görüşünüz nedir? Asgari ücret kaç para olmalıdır bu hayat şartlarında?
beş bin T L.
Neye göre bunu öneriyorsunuz?
Neye göre öneriyorum? Ekmek olmuş üç lira.
Evet.
Daha neye? En basit örnek o işte sana. Daha ne söyleyeyim ben?
Başka başka söyleyecek bir şeyiniz var mı?
O yetiyor hepsine.
Tamam, teşekkür ederim. Beyefendi, sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya şimdi ne diyelim yani, şimdi e, kara düzeni görüyorsunuz yani, e, her şey pahalandı. Yani kiralar uçmuş başını gidiyor. Bu halk ne yapacak yani, üç liraya beş liraya geçin olmaz yani.
Tamam, sizce ne kadar olmalı en az?
Yani vallahi bilmiyorum da onları büyüklerimiz bilir yani, adaletli bir şekilde beş buçuk altıyı bulmaları lazım yani.
Peki, teşekkür ederim. Evet, beyefendi, sizin görüşlerinizi alabilir miyiz? Asgari ücret ne kadar olmalı?
Önce hayırlı günler kardeşim.
Eyvallah.
Bu hayat şartları altında bir ailenin geçimi için en azından beş bin Türk lirası olması gerekiyor asgari ücretin.
Yani neye göre bunu...
E, en basit mesela ekmek üç lira olmuş. Bir kilo domates on lira, on iki lira.
Evet. Evet. Evet.
Yani her gün zam, her gün zam.
Evet.
Ben tek başıma olduğum halde aldığım ücreti söylememe gerek yok, geçinemiyorum. Kira olmuş iki buçuk milyar.
Evet.
Düşünün yani.
Peki cümlemize.
Allah yardım etsin hepimize.
Peki, teşekkür ederim.
İyi günler.
Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz sevgili kardeşim?
Nasıl bir konuşma?
Vallahi ben abi Suriyeli.
Suriyeli mi?
Evet.
Tamam, bu hayat şartlarında ne, kaç paraya geçinebiliyorsunuz?
Abi ben şimdi bak haftalık alıyorum burada bir milyar bir milyar de, yani az geliyor. Ben ne yapacağım? Kira iki buçuk milyar veriyor. Her şey zam, ben ne yaptım? En az asgari ücret altı milyar altı milyar buçuk. En az yani.
Evet.
En az yani.
Ya en az altı buçuk mu olsun diyorsunuz?
En ya kira iki buçuk milyar veriyor. Su geliyor, elektrik geliyor. E bunlar nasıl maaşını alıyor yetemiyor.
Yetmiyor diyorsunuz.
Gitmiyor. Bir de gidiyor akşama lokanta kafede abi bir çorba, çubuğa atıyor ver abi, ekmek, sinyal yapıyor, bir şey yapıyor.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah abi.
İyi günler beyefendi. Asgari ücret komisyonu bugün ikinci kez toplanıyor. Bir karar verilecek. Sizce bir vatandaş olarak asgari ücret ne kadar olmalı?
E, vatandaş olarak soruyorsanız en aşağı asgari ücret beş binin altında olmaması gerekiyor. Şöyle bir gerçek var. Ben işveren olarak da beş bin lira işverenler için çok yüksek bir meblağ olur. Şayet kendimi işçi statüsünde görürsem beş bin lira az. İşveren için de beş bin lira normalde çok iyi iş yaptığı sürece de çok büyük bir para değildir aslında. Ama günümüz şartlarında beş bin liranın altında olursa halk olarak, vatandaş olarak diye soruyorsanız şayet geçinmemiz mümkün değil.
Evet.
beş binin altında olursa geçinmemiz mümkün değil. Niye dersiniz? Bugün bir dükkan kirası, ben üç bin beş yüz lira dükkan kirası veriyorum. Ee, evim kira olduğunu düşünürsek iki bin beş yüz üç bin liranın altında normal statüde bir ev bulma şansımız hiç yok. Bugün bir artı bir dairelere bile bin beş yüz iki bin lira fiyat çekildiği dönemdeyiz ki yaşama şansımız sıfırın altında sıfır.
Yani tamam, siz işveren olarak haklısınız ama şimdi işçi olarak yani iş, en az normal bir vatandaşı çalışan asgari ücret bir vatandaşın maaşı sizce ne kadar olmalıdır
beş binin altında olmamalı.
diyorsunuz. Peki.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Ee, çalışan mıyız?
Evet, çalışanım.
Şimdi bugün asgari ücret komisyonu ikinci kez toplanıyor. Bir karar verilecek. Sizce bir çalışan olarak asgari ücret en az ne kadar olmalıdır?
dört bin beş yüz lira olmalı.
Bunu neye göre öneriyorsunuz?
Neye göre öneriyorum? Üç çocuğum var. Ee, süte göre, yumurtaya göre, kiraya göre hatta dört bin beş yüz lira bile az yani. Normal şartlarda kirasını, ıvırını zıvırını yani beş bin beş yüz altı bin civarında yapsalar yeridir. Ama dört bin beş yüz de tabandır. Benim görüşüm.
Diyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Şimdi nedir?
İyi günler sevgili kardeşim. Bugün e, asgari ücret komisyonu ikinci kez toplanıyor. Bir karar verilecek. Sizce bir çalışan olarak e, asgari ücret en az ne kadar olmalı?
Asgari ücret ne kadar olmalı? Yani üç bin beş yüzün altında olmaması gerekir normal şartlarda.
Peki bunu neye göre yani? E, e,
Hayattaki e, şartlara bakarsan her şeye fiyatlar yükseldi. E, geçim çok zorlaştı, aşırı derecede zorlaştı.
evet.
Tamam mı? Yani insanların artık alım gücü kalmadı.
Evet.
Bir hani şöyle hani ufak çaplı baka, bakmak muhabbetiyle konuşuyorum. Şimdi biz çalışan kısım olarak farz-ı misal benim evim kira. Ev sahibi iki milyardan aşağı kira istemiyor.
Evet.
E, bu adam asgari ücretle aldığını farz edelim. Bir eşi, bir tane de bir tane de çocuğu diyelim.
Peki bu durumda üç bin beş yüz lira yeterli gelecek mi? Yani iki bin lira kira çıktıktan sonra.
Yetmeyecek, yetmeyecek ama devletin de kasasını düşünmek gerekiyor.
Evet.
Yani devleti de düşünmek gerekiyor. Yalnız tek başına değil ki bu olay Becan.
Evet.
Yani o yüzden mecburiyetten yani onu
En az üç bin beş yüz diyorsun yani.
en az üç bin beş yüz olması gerekir.
Yok şimdi altı bin yedi bin diyenler oldu da.
Ama bak şöyle mesela biz tekstil hayatındayız. Şu olay da var. Şimdi e, okul on iki seneye çıktı. Yani e, ne oluyor? Bizim tekstile yetişen yok artık. Şimdi yirmi yaşında e, okulu bırakan insan ister istemez diyor ki benim diyor düzgün bir işim olsun diyor.
Evet.
Bizim sektörümüz de ölüyor.
Evet.
Ne oluyor? İster istemez yabancı uyruklara gitmek zorunda kalıyorsunuz.
Ha.
Yani bu çok geniş çaplı bir olay. Yani bunu ama şöyle asgari ücret en az otuz, yani üç buçuk olması şart gibi diyorum ben.
Peki, teşekkür ederim.
Çok yoğun yani ben derine girdiğim zaman aşırı derecede e, size o konuda bilgi verebilirim Necati Bey.
Peki, tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Sen de sağ ol. Ne demek?